Merhaba sevgili Derin Bilgiler takipçileri. Bugün insanlık tarihinin en büyük, en etkileyici ve belki de en korkutucu liderlerinden birinin hikayesine dalıyoruz. Cengiz Han. O tarihe bozkırın kasırgası olarak geçti. Hayatı imkansızın başarıldığı, sıfırdan zirveye tırmanılan bir destandı. Bu destan sadece at sırtında fetihlerden ibaret değildi, aynı zamanda dünyanın en büyük kara imparatorluğunun temellerinin atıldığı, ticaretin ve kültürün akışını değiştiren bir hikayeydi. Peki, bir zamanlar ailesi tarafından terk edilmiş fakir bir çocuk nasıl oldu da dünyanın kalbini titreten bir fatihe dönüştü? Her şey on ikinci yüzyılın ortalarında Moğol bozkırlarının sert ve acımasız dünyasında başladı. Asıl adı Temuçin olan bu çocuk, babası Yesügey'in bir düşman kabile olan Tatarlar tarafından zehirlenmesiyle henüz dokuz yaşındayken ailesiyle birlikte terk edilmişti. Babasının zehirlenmesi ve kabilenin onları yalnız bırakması, Temuçin ve ailesini derin bir sefalete itti. Açlık, tehlike ve sürekli bir hayatta kalma mücadelesiyle dolu bir çocukluk geçirdi. Birkaç kez düşman kabileler tarafından esir alındı, zincirlendi ve defalarca ölümle burun buruna geldi. Özellikle bir zamanlar bağlı oldukları Taycıut kabilesi tarafından yakalanması ve boynuna takılan prangayla kaçması, onun azmini ve direncini daha da güçlendirdi. Bu zorluklar onun ruhunu kırmadı, aksine onu çelikleştirdi ve ilerideki liderlik vasıflarının temellerini attı. Temuçin, hayatta kalma mücadelesi verirken çevresindeki Moğol kabilelerinin dağınık ve düşmanca yapısını anlamaya başladı. Kabileler birbirleriyle sürekli savaş halinde, yağmacılık ve kan davalarıyla parçalanmış durumdaydı. Bu parçalanmışlık onları dış güçlerin kolay hedefi haline getiriyordu. Özellikle Çin'deki Kin Hanedanlığı ve Türkistan'daki Harezmşahlar bu dağınıklığı kendi çıkarları için kullanıyordu. Temuçin, bu kaosa bir son vermek ve tüm Moğol halkını birleştirmek için yola çıktı. Önce sadık dostları ve akrabalarıyla küçük bir grup kurdu. Zekası, cesareti ve karizmasıyla kısa sürede çevresinde toplananların sayısı arttı. O, yalnızca savaşçıları bir araya getirmiyor, aynı zamanda bir yasalar bütünü ve bir adalet sistemi de inşa ediyordu. Hüküm süren kan davalarını durdurdu, kabile bağlarına dayalı eski hiyerarşiyi yıktı ve yeteneğe dayalı yeni bir düzen kurdu. Artık bir komutan, soylu kanı taşıdığı için değil, savaş meydanındaki cesareti ve zekasıyla seçiliyordu. Bu devrim niteliğindeki yaklaşım, Moğollar arasında büyük bir bağlılık oluşturdu. Temuçin, Merkitler, Tatarlar, Keraitler ve Naymanlar gibi güçlü kabileleri tek tek yenerek veya kendi safına çekerek Moğol bozkırlarında tam bir hakimiyet sağladı.
bin iki yüz altı yılında Onon Nehri kıyısında toplanan ve Kurultay adı verilen büyük bir mecliste tüm Moğol kabilelerinin liderleri onu Hanların Hanı anlamına gelen Cengiz Han unvanıyla imparatorları olarak kabul etti. Bu an sadece bir liderin tahta çıkışı değil, aynı zamanda dağınık kabilelerden oluşan bir halkın birleşik bir millet haline geldiği andı. Artık o, Bozkır'ın tek hükümdarıydı ve dünyaya meydan okumaya hazırdı. Cengiz Han'ın liderliğinde Moğol ordusu tarihte eşi benzeri görülmemiş bir savaş makinesine dönüştü. Ordunun en büyük gücü, askerlerin olağanüstü hareketliliği ve okçuluk becerileriydi. Moğol savaşçıları, küçük, dayanıklı Moğol atları sayesinde günde yüz kilometreden fazla yol alabiliyorlardı. At sırtında dört nala giderken bile isabetli atışlar yapabiliyor, düşmanı hızlı manevralarla şaşırtıyorlardı. Bu hareketlilik, ordunun beklenmedik yerlerden saldırı düzenlemesine ve kuşatma altındaki kaleleri hızla aşmasına olanak tanıyordu. Moğol taktiklerinin en ünlüsü olan sahte geri çekilme, düşmanı tuzağa düşürmek için ustaca kullanılıyordu. Moğollar yenilmiş gibi geri çekiliyor, düşman onları kovalarken ani bir dönüşle düşmanı kuşatarak imha ediyordu. Moğol ordusu savaş taktiklerinin yanı sıra istihbarata da büyük önem veriyordu. Sefer öncesi düşmanları hakkında detaylı bilgi topluyor, zayıf noktalarını belirliyorlardı. Ayrıca ele geçirdikleri mühendisleri ve teknisyenleri kendi ordularına katarak kuşatma silahlarını geliştirdiler. Moğol ordusunun disiplini de olağanüstüydü. Cengiz Han'ın yasaları orduda en ufak bir itaatsizliğe dahi müsaade etmiyordu. Savaşta kaçan bir askerin tüm birliği idam edilebilirken cesur askerler yükseltiliyordu. Bu katı disiplin Moğolları durdurulamaz bir güç haline getirdi. bin iki yüz altıdan sonraki yirmi yıl içinde Cengiz Han, Çin'deki Kin Hanedanlığını ve Orta Asya'daki Harezmşahlar İmparatorluğunu dize getirdi. Harezmşahlar dönemin en güçlü Müslüman devletlerinden biriydi ve hükümdarı Alaeddin Muhammed'in Moğol ticaret kervanına saldırarak Cengiz Han'ın elçilerini öldürmesi bu büyük fethin fitilini ateşledi. Moğol ordusu Buhara ve Semerkant gibi efsanevi şehirleri yerle bir etti. Bu fetihler Çin Seddi'nden Macaristan'a, Sibirya'dan Hindistan'a kadar uzanan devasa bir imparatorluğun kapılarını araladı. Savaşlar sırasında yaşanan vahşet, Moğolların adını tüm dünyaya korkuyla duyurdu. Direnenler acımasızca cezalandırılıyor, teslim olanlara ise dokunulmuyordu. Bu strateji birçok şehrin savaşmadan teslim olmasına neden oldu. Moğol İmparatorluğu'nun fetihleri sadece yıkım getirmekle kalmadı. Tarihin en büyük kara imparatorluğu, kendi hakimiyeti altında Pax Mongolica, Moğol Barışı olarak bilinen bir dönemi başlattı.
Bu dönemde imparatorluğun uçsuz bucaksız topraklarında yollar güvence altına alındı. İpek yolunda seyahat etmek daha önce hiç olmadığı kadar güvenli hale gelmişti. Tüccarlar, diplomatlar ve misyonerler hiçbir engelle karşılaşmadan Asya'dan Avrupa'ya seyahat edebiliyorlardı. Bu barış ortamı yalnızca ticaretin değil, aynı zamanda kültürlerin, teknolojilerin ve fikirlerin de akışını hızlandırdı. Çin'den barut, pusula ve matbaa gibi icatlar batıya, matematik ve astronomi gibi bilimler de doğuya aktarılıyordu. Venedikli tüccar Marco Polo gibi gezginler bu barış ortamında Asya'nın derinliklerine seyahat edebildiler ve Batı dünyasına bu gizemli kıta hakkında ilk elden bilgiler sundular. Cengiz Han, ölümünden önce imparatorluğunu dört oğlu arasında bölüştürdü. Ancak onun kurduğu yasa sistemi, yasa, imparatorluğun dört bir yanında ortak bir hukuk ve yönetim anlayışı oluşturdu. Yasa, cezaların ve kuralların net bir şekilde belirlendiği, dini hoşgörüyü ve ticaretin serbestliğini savunan devrim niteliğinde bir metindi. Cengiz Han, göçebe kabileleri birleştirerek bir ulus inşa etmekle kalmadı, aynı zamanda kendisinden sonra da varlığını sürdürecek bir düzen kurdu. O, hem yıkıcı bir savaş makinesinin yaratıcısı hem de dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir imparatorluğun mimarıydı. Cengiz Han'ın mirası bugün bile tartışılmaya devam ediyor. O, bir yandan milyonların ölümüne neden olan acımasız bir fatih olarak anılırken, diğer yandan da modern anlamda bir ulus devleti kuran, ticareti canlandıran ve kültürler arası etkileşimi sağlayan bir dahi olarak görülüyor. Onun dehası sadece askeri stratejilerinde değil, aynı zamanda yönetme ve örgütleme becerisinde yatıyordu. O, Moğol bozkırlarından yükselen ve tüm dünyayı etkisi altına alan bir kasırgaydı. Ve bu kasırganın yankıları bugün bile tarihin sayfalarında hissedilmeye devam ediyor. Cengiz Han'ın mezarının nerede olduğu hala bir sır olarak kalıyor. Efsaneye göre o kadar gizli bir yere gömüldü ki mezarın yerini bilen herkes öldürüldü. Bu gizem onun efsanevi figürünü daha da pekiştiriyor. O sadece bir fatih değil, aynı zamanda bir efsaneydi. Sonuç olarak Cengiz Han, Bozkır'ın en büyük lideriydi. O sadece bir halkı birleştirmekle kalmadı, aynı zamanda Asya ve Avrupa'yı birleştirdi. O kılıcını konuştuğu her yerde ticaretin ve kültürün de yeni yollar açtığı bir figürdü. Onun mirası sadece fetihlerde değil, aynı zamanda kurduğu düzenin ve bıraktığı izlerin kalıcılığında yatıyor.